Kahramanmaraş'a yapılması planlanan yeni stadyumla ilgili süreç devam ediyor. Yeni stadyumun ihalesinin ne zaman yapılacağı merak konusuydu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, altı Kasım'da ihaleye çıkılacağını ve en kısa süreçte inşaatının başlayacağını duyurdu. Kahramanmaraş'a çok yakışacak olan stadyumun altı Kasım'da ihalesi yapılarak kente önemli bir proje kazandırılması hedefleniyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Kahramanmaraş İstiklal Spor on iki Bingöl karşılaşması sonrasında basın mensuplarına yeni stadyumun ihale tarihini açıkladı.
İhaleye çıktık. altı Kasım'da teklifler gelecek. İnşallah iyi bir yüklenici gelir. Statımızın ihalesini yapmış. İnşallah Maraş'ımıza yakışır bir stadyum kazandıracağız diyorum. Çok teşekkür ediyorum.